Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Heyecanla izlediğimiz, her bölümünü merakla beklediğimiz Kanal 7'nin fenomen dizilerinden biri olan Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından muhteşem görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.